Döndüğümüze göre unboxing videosu böyle. Bavulu açtık, buraya yığıldık. Burada albümler var. Burada da hediyeleri paketliyoruz. Herkese aldığım hediyeleri. Böyle. Sonra işte göreceksiniz. Bir tanesi burada hazır böyle.
Bunlar benim e, Japonya'dan aldığım böyle yüz T L aldığım dörtlü seri. Şu başka bir kitap ve şu alttaki. Violet Evergarden ben çok seviyorum. Beni bilenler bilir. Böyle seri olarak almıştım. İkinci el bile adamlar güzel bakıyor. Sonra My Happy Marriage'in yeni sezonunu izleyeceğim. Böyle onun kitabını almıştım. Buraya yer açıp buraya koyacağım onları arkadaşlar. Şu an burası karmaşık. Böyle görüyorsunuz her şey her yerde. Böyle yani onları da hallettikten sonra o hale getireceğiz. Şimdi şu perdeyi de bir açalım şöyle. Bu arada merak ederseniz bu perdeleri arkadaşlar dur bir dakika. Bu perdeleri Temu'dan aldım. Şöyle şu tarafı da açalım. Şöyle. Bunlar bu arada normalde şöyle delikli gelmiyorlar. Ben gidip perdeciye store şeyi yaptırttım da öyle bu hale getirdik. Normalde bunlar şu alttakilere uyumlu. Buraya değil. Bu arada ben şöyle bir şey aldım kendime. Göstermek istedim size. Buna fotoğraf koymam lazım ama ne koyacağımı bilmiyorum. O yüzden şimdi oraya koymuştum. Bunları okuyacağım. Dün bilerek okumadım. Uykusuzken daha da ağlarsam başım ağlar, ağrır diye konuşamıyorum. Şöyle burada gerçekten Türkçem kaymış yani. Bunları okuyacağım, arkadaşlarım bana hep anı olarak yazdı. Böyle küçük şeyler kaldı. Bu Taiso şeyini yapacağım. Onu yapıp buraya bir yere koyacağım. Bu arada videoda da göreceksiniz, bu Sarp'ın albümünü açtım. Bunları da açtım. Onları da göreceksiniz ve bakın en sevdiğim köşe burası sanırım. Benim odamda gerçekten çok güzel oldu. Niki şurada. Normalde Niki'yi buraya koydum. Bunu kenara kaydırdım ama çok çirkin duruyor diye böyle arkaya aldım. Çok güzel durdu gerçekten. Burada böyle nice tea'miz var. Minik. Bakın göstereyim size şöyle. Böyle basıp tutuyorsunuz. Böyle oluyor. İsterseniz efekt de verebiliyorsunuz. Böyle. Şimdi yanar döner değil de şey oluyor bu. Normal durup gidiyor geliyor. Buradan rengini böyle değiştirebiliyorsunuz. Hatta buna pil falan da aldım ben. Burada da böyle Ateez olanı var. Aşırı güzel duruyorlar. Bunları ben normalde e, mister D I Y'ye gideceğim bir ara. Gittiğimde şuraya şöyle bir asmalı bir şey koyup buraya asacağım onları. Normal lightstick almamamın sebebi konserlere zaten gitmiyorum. Hiç gitmedim, etmedim. O yüzden gerek yok dedim. Böyle küçük şeyler aldım. Yani normal versiyonları bunların doksandan başlıyor. Da seksen yani en, en düşük seksen yani. Ateez'in en düşük kırk falan yani elliden falan başlıyor. Enhypen'la birleştirdim. Buradan itibaren Stray Kids. Buradan böyle shiny ve karışık gidiyor.
Buraya da böyle Map six'in devamıyla böyle koyduk. Burada Rise'ımız var. Rise mi Rize mi diye okunuyor bilmiyorum ben bu arada. Peki siz bilmiyorsan niye aldın? Bu albüm çok hoşuma gidiyor. İçindeki şarkı özellikle Dum Dum Bass mi? Dum Dum Bass mi? Öyle bir şarkıları var. Kore'deyken her yerde çok duydum. Ve ne zaman o şarkıyı duysam Kore'de hissettiğim için bu albümü aldım kendime. Hangi üye kim bilmeden beğendiğim üyeyi koyup böyle tasarladım. Bu da benim çok beğendiğim bir diziydi. O S T'sine, O S T albümünü aldım. O yüzden buraya koydum. Burası böyle normal karışık. Böyle gidiyor. Bu normalde ben blind box almıştım arkadaşlar. İşte erkek ve kız diye ayırdıklarını düşünüp erkek versiyonu sanıp aldım. İçinden bilmediğim grupların, kız gruplarının albümleri çıktı böyle. Sonra satamayacağımı da anladığım için, isteyenler olmayacağı için böyle buraya koyayım dedim. Arkadaşım dedi satmak yerine dursun dedi. Burada da o Kickflip'in posterleri var, bir ara gösterir misiniz merak ediyordunuz. Öyle yani bu tarafta şu anda. Burası böyle işte benim normalde bu vardı. Burayı böyle yaptım. Burayı böyle yaptım. İşte buraya buket gelecek. Burası ayrı bir karmaşık durumda. Şurası şöyle bavulum falan filan var. Onların hepsini daha çatıya kaldıracağız. Burası ayrı karmaşık. Yerleşemedim benim. Buraları ellemem lazım.
Arkadaşlar bu açelya büyük. Bu açelya küçük. Bu da akşam sefası. <laughs> İsimler mükemmel. Türkiye'ye geldim şimdi. Bakın burada benim albümlerim var. Onları açacağız ve şimdi size şunu söyleyeceğim. Bu tabii Türkiye'deki bir arkadaşım aldığı için açacağım. Bunlar hep Kore'den ve bakar mısınız? Şanışer'le Enhypen albümleri var. <laughs> Ay, İmzalı bu bu arada. İmzalı bir de bu. Sadece bakayım. Ay, içini imzalamış. İçini yazmış. Baksana. Çıldıracağım. Ya çok seviyorum. Kendisini çok seviyorum. Ve yanına da bilet koymuş bak. Arkadaşlar arkasına not yapmış. Bu da benim Berlin'e hediyem. Bu bileti dilediği konser, dilediğin konserimde kullanabilirsin demiş. Sevgilerle Sarp yazmış. Buna geçeceğiz. Şimdi Türk müziğinden kopalım. Bunu nasıl açacağım? Asıl sorun o. Şimdi bunu açmayı bir becereyim. Bak söylüyorum. Mickey. Hayır. Çünkü kesin öyle dedim ya.
Bana doğru göster.
Tamam sana doğru göster. Bir tane çıkıyor galiba.
Alayım ben bunu.
Kim ya? Kim ya?
Bilmiyorum ki.
Tipi nasıl?
Ee, burnu düzgün.
Saçı, saçı ne renk?
Saçı siyah.
Jay lan bu nasıl bir... <laughs> Hayırlar galiba. Aşırı güzelmiş ama. Arkadaşlar Ni-ki hayır dedim.
Ben sus değildir.
Ni-ki hayır deyince Ni-ki gelmedi. Teşekkür ederim. Çok saygılı bir insansın. Onun dışında başka hiçbir şey çıkmıyor aynen. Ben sırf anahtarlığı için aldım burada. Anahtarlığı böyle aşırı güzel, bakın oynuyor. Kay aşağı.
Yok hayır. Sağ sola oynuyor galiba.
Hayır aşağıda kayıyor diye biliyorum ben videolardan ya.
Yok kaymıyor. Ben çok denedim evde, olmadı.
Sende aynısı mı var?
Hayır be.
Bak nasıl biliyorum, oynuyor. Bu arada hala var mı bilmiyorum. Enhypen'ın Escape Room diye bir oyunu var. Bilgisayardan girip oynayabiliyorsun. İnternet sitesinden.
Söyledim bana. Hı hı.
Bu da onun, oynayacağız bunu. Şimdi bunları açacağız. Bu arada oradaki kadın benden yardım istedi. Ben ondan yardım istedim ve bana işte hangi yeri istiyorsun dedi. J dedim ve Heeseung dedim ve ikisini verdi. Şimdi bunu açacağım. Şimdi sıra bunda. Allah'ım. Ni-ki yok. Aa, bir
Burada araya girmek istedim. Çoğu kişi yanlış anlayabilir diye düşündüğüm için. Arkadaşlar ben Ni-ki düşmanı değilim. Sadece her albüm Ni-ki çıkıyor. Bu yüzden <laughs> artık kudurdum yani. Jay veya diğer üyeler çıksın istediğim için bu yüzden böyle söylüyorum. Yanlış anlamayın. Benim gibi kolektörseniz hepiniz aynı durumu yaşıyorsunuzdur. Ben mesela eskiden Stray Kids topluyordum ve sürekli Jisung çıkıyordu. Hatta bir kere üç tane Jiwoo almıştım ve üçünden de Jisung çıkmıştı. Aynı fotokartıyla kriz geçirmiştim. Bu yüzden bunu söylemek istiyorum. Yani yanlış anlamayın. Evet, kaldığımız yerden videoya devam edebiliriz.
dakika. Allah'ım lütfen. <laughs> J gelirse gene ben burada mutluluktan bayılırım ama Ni-ki veya Heeseung gelecek gibi hissediyorum. Diyormuşum sonu çıkıyormuş değil mi? Sanki J olunca bir anda değişecek sanki değil mi?
Evet.
Bir anda fotokart exchange yaşıyor.
Piu.
Üyeleri de biliyor sanki, soruyorum da. Sonu. Heeseung bak demedim mi? Demedim mi? Sunghoon ve Heeseung. Olabilir çünkü Heeseung versiyonundan Heeseung çıkmış olabilir. Şimdi bunu anlarız buradan. Bu da J versiyonu. Nefret ettiğim sayı dokuzdur ve doksan dokuz daha da nefret ettiğim bir sayıdır. Neyse.
Benim dokuz şanslı sayım. Verir.
Hı.
dokuz diyorum. Şanslı sayım.
Hazır mıyız? <laughs> Ben gene buna göre şok. Hayır, Ni-ki değil mi? Aa, evet, iyi versiyonuna göre çıkıyor. J o yüzden çıktı ama sonu çıkmış olsun. Sonu ya da okeyim. Ya sonu çok sonu başlıyorum. Fotokart.
Ters döndür. Bunlar kim? Söyleme.
Ben de bilmiyorum ki ya. Dur şunu bir döndür.
Nasıl bilmiyorsun?
İsimlerini unuttum şu anda.
Söyleme ismini. J mi?
Sarışın, sarışın bir şey.
Sarışın, tatlı suratlı olan bu şey değil mi?
Gözlüklü, siyah göz. Burnu düzgün.
Grubun şeyi.
Jungwoo.
Bizim tanımlara bak. Sarışın, burnu düzgün. <laughs>
Ay şunlara bakın. Çok iyi. Oh my god.
Ben
Heeseung'un bakışına bakın. Çocuklar beni öldü. Bu arada gerçekten aşırı büyük. Aşırı yani.
Bak şu gösterdiğim anlamazsın bak.
Öyle böyle. Ay düşme aşağı.
Çok büyük ya.
Evet. Yok gibi.
Hadi bakalım.
Açalım.
Dur. Hep ters.
Ters mi? Ters çıkıyor o zaman demek şans.
Evet. Bir tane beyaz saçlı var.
Beyaz mı?
Üzgünüm, bir tane.
Hayır. Beyaz saçlı Jungwon. Nick'im ya.
Evet.
Allah'ım Nick'i biliyordum ya. Benim hep Nick'im.
Bakayım.
Bak Jay. Lütfen son albüm. Lütfen gel bak. Bir tanesinde geldin lütfen.
Aynı kişi çıktı iki tane.
Nicky değil değil mi? Nicky değil mi?
Ama J değil. Nicky de değil.
Sonu.
Bakacağım.
Kopuk şuradan, haberin olsun. Ya İnanamıyorum ya, ben ne kadar şanssız bir insanım. Ama neyse, Nicki'dense şey diğerlerinin çıkmasını daha çok tercih ediyorum. Ne?
Nasıl açıyoruz? Ben bunu kırarım.
Normal nasıl açıyorsan şuradan açılıyor ya. Hayatında hiç C D görmemiş nesil.
Evet.
Evet, Berra'nın nesli hiç C D ile büyümediği için.
Yok gördüm de.
Güzel. Evet, bugünlük bunlardı böyle benim bebişlerim. Şöyle kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafı yapamıyorum. Öyle şimdi tatlarımızı yiyeceğiz ve
Size hoşça kal demeyi unutmuşum. Bu yüzden şimdi deyip buradan ayrılıyorum.
sonra videonun devamı gelecek.